Beni kiminle aldattığını görmek istedim. Tahsin, bu adama sen mi bir şey yaptın?
Ya ben katil miyim ya? Derhal siliyorum bu fotoğrafları. Derhal.
Hiçbir şey yapamazsın.
Ver.
Ver şunu.
Ya bırak Allah.
Ver, bırak.
Ya dur.
Polise gideceğim.
Ya sen
Bırak, o adamı sen öldürdün biliyorum.
sakinleş. Ya yanlış anladım beni. Dur bir. Ya Allah Allah. Ver şu telefonu.
Hayır, asla vermem.
Bak ya. Ya ver şu telefonu.
Bırak, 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 bırak.
Gözünün yanayım. Nurhan dur. Nurhan. Nurhan.
Annem aramış.
Ne oldu?
Açmıyor. Sesli mesaj da bırakmış.
Hale, hemen eve gelmen lazım. Konuşmamız gerekiyor. Tahsin konusunda haklıymış.
Nurhan. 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 Ya Nurhan yapma Allah aşkına. Gözünü seveyim ya. Nurhan'ım. Aç gözünü. Nurhan. Ya aç Allah aşkına yapma böyle şey. Nurhan aç gözünü yap. Hay Allah'ım ya Rabbim. Hala şimdi sırası mı? Bir dur Allah aşkına ya. Bir dur. Nurhan'ım gözünü aç Nurhan. Hayır.
Hale, her şey yolundadır umarım.
Açmıyor annem telefonunu.
Yetişememiştir belki telefonu.
Sakin ol. Bir daha ara.
Arıyorum, arıyorum ama açmıyor.
Efendim Hale.
Annem nerede? Niye telefonunu açmıyor? Annemi ver bana hemen.
Merdivenlerden düşmüş.
Ne diyorsun ya sen, nasıl? Tamam, hemen geliyorum.